Yenigün Haber'den herkese iyi akşamlar. Bugün on iki Şubat Pazar. Havza'da yangın paniği. Samsun'un Havza ilçesinde yatağa bağımlı olarak yaşayan yetmiş yedi yaşındaki Emine Korkmaz evde yalnız bulunduğu sırada yangın çıktı. Sobadan çıktığı tahmin edilen yangında yaşlı kadın maalesef yanarak hayatını kaybetti. Samsun polisinden dolandırıcıya suçüstü. İstanbul'da bir kişinin dolandırıcılık yöntemiyle başka bir hesaba aktarılan on yedi bin lira parasını Samsun'da bankadan çekmek isteyen bir kişi polisin takibi sonucu suçüstü yakalandı. Samsun'da korkulu anlar. Sakarya'dan Gürcistan'a yirmi ton motor yağı götüren Gürcistan plakalı tır Samsun'da seyir halindeyken çıkan yangında alevlere teslim oldu. Samsun'da kırk üç okul için deprem kararı. Samsun'da son iki yılda on dokuz okulun deprem güçlendirme çalışması tamamlanıp eğitime devam edilirken kırk üç okulda ise çalışmalar sürüyor. on ton ayçiçek yağı. Karadeniz Birliği Kahramanmaraş merkezli deprem sonrasında ülke çapında başlatılan seferberliğe kayıtsız kalmadı. Deprem bölgesine on ton ayçiçek yağı gönderdi. Deprem bölgelerine üç yüz elli dokuz tır yardım. Samsun'dan deprem bölgelerine altı yüz yetmiş iki ton odun, iki yüz bir ton kömür, iki bin dokuz yüz kırk üç soba, üç bin iki yüz yirmi yedi elektrikli ısıtıcı, elli bir konteyner, otuz dokuz çadır ve yedi seyyar tuvalet ulaştırıldı. Samsun'da seferberlik sürüyor. Önce Afra, sonra Makro, şimdi ise Yardım Koordinasyonu Merkezi. Samsun Büyükşehir Belediyesi Karadeniz bölgesinin en büyük yardım koordinasyonu merkezini oluşturdu. Otobüs terminali karşısındaki eski A V M binası koordinasyon merkezine dönüştürüldü. Dünyanın bir numarasından mesaj var. Dünyanın en ünlü tenisçisi Novak Djokovic, Türkiye'ye deprem ile ilgili mesajını iletti. Samsunsporlu futbolcu Yusuf Emre aracılığıyla iletişime geçen Djokovic, kalbim sizinle dedi.
Hello everybody, I'm here with uh, my friend Yusuf uh, in Belgrade, and uh, I would like to send my best wishes and best regards to all the people in Turkey uh, that are going through very difficult time now. I've seen photos, I've seen videos uh, of the devastating earthquake effect uh, for all the families, and uh, my heart uh, goes to everybody, and I hope that you know, people will, will stay strong and they will recover um, together in unity very, very, very soon. So sending your best wishes and uh, stay strong.
Bafra'da acı tören. Kahramanmaraş merkezli depremde Hatay'la enkaz altında kalan Yasin Aslan, eşi Ayşe Aslan, kızları Erva ve Mine Aslan hayatlarını kaybetti. Uzman çavuş, eşi ve iki çocuğu Samsun'da gözyaşları içerisinde toprağa verildi. Bafra'da kayıplar devam ediyor. Yürekler yandı.
Kahramanmaraş merkezli depremde Adıyaman'da enkaz altında kalarak hayatını kaybeden ilkokul öğretmeni kırk üç yaşındaki Dilek Toprak Çelebi ve on bir yaşındaki kızı İkra Çelebi Samsun'da gözyaşları içinde toprağa verildi. Bugünlük haberlerimiz bu kadardı. Asrın felaketinin üzerinden yedi gün geçti. yirmi dokuz bin altı yüz beş can kaybımız var. Yüreğimiz yanıyor. Ancak enkaz altında kalanlar için hala umut var. Hala mucizeler devam ediyor. Ümitsizliğe kapılmak yerine dimdik ayakta duruyoruz ve mucizelerin devam edeceğine inanıyoruz.